İlk düdük geliyor. Maça Antalyaspor başladı. Matondo riskli hareketler. Masanga Matondo faul düdüğü. Oyun hemen başladı. Şimdi derinlemesine Van de Streek ceza sahasında yerde. Oyun devam ediyor. Sam Larsson hareketlendi, yatarak müdahale. Ceza sahası penaltı beklentisi ve karar penaltı. Karar penaltı. Antalyaspor penaltı kullanacak. Sarı kart çıkıyor Burak Yılmaz'a. Penaltı kararı. Burada kaybedilen top Sam Larsson. Yatarak müdahale geldi. Van de Streek takip etti. Burak Yılmaz'ın hamlesi. Ardından Direnç Tonusluoğlu beyaz noktayı gösteriyor. O işaret geldi. Samudio, Samudio, Samudio penaltıda hata yapmadı. Antalyaspor deplasmanda bir sıfır önde. Braian Samudio bu sezon ligdeki beşinci golünü atıyor. Bilal Boutobba sol ayağında orta yaptı. Kafa vuruşu ve gol! Top ağlarda gol Abdülkadir Parmak. Beraberlik golü otuzuncu dakika. Ön direğe doğru çok iyi bir orta geldi Bilal Boutobba'dan. Top filelerle buluşuyor. Hatayspor beraberliği yakalıyor. İşte ceza sahasına gelen bu orta. Abdülkadir Parmak kafayı uzattı. Top sekti, ağlarla buluştu. Riva'daki V A R merkezinden gelen görüntü. Yarı otomatik offside sistemi. Samudio yaklaştı. Tek top yeniden Bünyamin. Larsson tek paslaşmalar, tek toplar. Bünyamin yerden bıraktı. Van de Streek ve gol! Van de Streek tek vuruşla ağlara gönderdi. Antalyaspor bir kez daha önde. Sander Van de Streek bu sezon ikinci golünü atıyor. İyi paslaşmaların ardından Bünyamin taşıdı. Van de Streek bitirdi.
Rivas gönderdi sağ kanada Bilal Boutobba. Topla birlikte hareketlendi Bilal Boutobba, ceza sahasına girdi. Seken top savunmada kalıyor. Van de Streek. Riskli hareketler, topu kaybetti. Abubakar aldı. Abubakar ve karar penaltı. Karar penaltı. Direnç Tonusluoğlu düdüğünü çalıyor. Atakaş Hatayspor için bir kez daha beraberlik şansı. Ve Direnç Tonusluoğlu pozisyonu izleyecek. Şu anda Direnç Tonusluoğlu ceza sahasında yaşananlara bakıyor. Maçın hakemi oyun alanına döndü ve penaltı kararını iptal ediyor. Kavuşinski ortayı yaptı. Samudio yükseldi Rivas. Gelişine Güray. Ceza sahası. Bir röveşata direkten döndü. İkinci hamle Erdal'dan önce araya giriyor Abubakar. Masanka Matondo havalandırdı sol çizgiye yakın Fernandez. Kontrolü başarılı. Karşılayan Bünyamin. Fernandez baktı sağına, bıraktı Cemali'ye. Cemali sağ ayağıyla kaleye doğru Piriç. Ters ayağıyla gönderdi Cemali Sertel. Görkem orta yaptı. Kafa vuruşu Samudio'dan. İkinci hamle Fernandez dokundu. Abdülkadir ve karar penaltı. Direnç Tonusluoğlu bir kez daha beyaz noktayı gösteriyor. Joelson Fernandez yerde kalan isim. Hatayspor için beraberlik şansı bir kez daha. Abubakar geliyor. Abubakar ve gol! Penaltıda ters köşeye gönderdi Abubakar. iki iki oldu. Hatayspor iki, Antalyaspor iki. Rivas döndü orta alana, Abdülkadir pas hatası. Kavuşinski sol ayağıyla Van de Streek ceza sahası çevirdi, gol şansı. Kaleci Bekay yakın mesafede inanılmaz. İnanılmaz bir kurtarış. Gajic kaçırdı. Müthiş bir fırsat. Matondo. Cemali top dışarıda, taç Antalyaspor'un. Kavuşinski. Kavuşinski ara pası. Safuri girer girmez. Safuri ve gol! Safuri attı. seksen altıncı dakika. Oyuna girdi. Tabelayı değiştirdi. Safuri. Antalyaspor bir kez daha önde. Maçın son bölümünde Emre Belözoğlu'nun değişiklikleri, az önce dahil olan Safuri ağları havalandırıyor.
Bu sezon altıncı asistini yaptı Jakub Kałuziński ve Safuri de üçüncü golünü atıyor. Maçta bugün üçüncü kez öne geçmeyi başardı Antalyaspor. Atağa başladı Antalyaspor'un. Savunma arkasında Gajic istiyor. Gajic topu aldı. Adolfo Gaich gole gidiyor. Adolfo Gaich, Gajic vurdu son anda. Son anda Burak Yılmaz. Oyun alanında tuttu Selimcan. Yatarak müdahale geliyor. Taç. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Atakaş Hatayspor iki, Onvo Antalyaspor üç maçın sonucu.